Efendim, şimdi Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Bayraktar gemisine gidiyoruz, İskenderun'a ve oradaki çalışmaları izleyelim.
Bayraktar Gül. Bayraktar Gül. Göbek adı.
Dikkat! Açıkbaş ailesinin bir kızı dünyaya gelmiştir. TCG Bayraktar ailesi olarak Açıkbaş ailesine tebrik eder, kızımızın bahtının açık olması dileriz.
Yüzleri güldüren bu anonsla askeri savaş gemisinde gözlerini dünyaya açtı Hatice Deniz. İskenderun limanına demirleyerek Sahra Hastanesi olarak hizmet vermeye başlayan Bayraktar gemisinde göbek adı Bayraktar Gül olarak hayata merhaba dedi. Fox Haber bir ilke tanıklık etti.
Gözünüz aydın.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Şimdi çok böyle zor bir gün, bir dönem geçirdiniz aslında. O dönemin hemen ardından da böyle yüzünüzü güldüren bir gelişme oldu.
Evet, çok güzel mutluluk oldu bizim için. Şu anda tarifi bile yok.
Şimdi kız bebeğiniz oldu.
Evet, bir oğlumuzdan sonra bir de kızımız oldu. Çok şükür sağlıcakla.
Göbek adını koydunuz galiba. Ne oldu göbek?
Bayraktar Gül, gemimizde doğduğundan dolayı.
Hatay'da bir tarafta hüzün ve acı yaşanırken bir tarafta da yeni bir doğum, yeni bir bebek dünyaya geldi. Üstelik ilk kez Türkiye'de, dünya tarihinde ilk kez askeri gemide bir bebek doğmuş oldu. Açıkbaş ailesinin bebeği. Bebeğin göbek adı da Bayraktar Gül oldu. Doğduğu askeri geminin de adı bebeğe verilmiş oldu.
Depremde evleri yıkılan Açıkbaş ailesi deprem sonrası akrabalarının yanına köye gitti. Genç anne Merve Açıkbaş Bayraktar gemisine kontrol amaçlı getirildi. Doğumun başladığı ortaya çıktı. Bayraktar gemisinde gönüllü olarak görev yapan iki kadın doğum uzmanı, doçent tabip kıdemli albay Yaşam Kemal Akpak, operatör doktor Umut Erkök, Merve Açıkbaş'ı apar topar sezaryene